Ebu Eyyub el-Ensârî'nin rivayet ettiği sahih bir hadiste Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval'den de 6 gün daha eklerse bütün sene oruç tutmuş gibi olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu şu sözüyle açıklamıştır: Kim Ramazan orucunu tutar ve bayramdan sonra 6 gün oruç tutarsa, onun tutmuş olduğu oruç senenin tamamının orucu olmuş olur. Her kim hayırlı bir iş ile gelirse, kendisine onun yapmış olduğu iyiliğin 10 misli sevap verilir. Başka bir rivayette şöyle buyurmuştur: Allah Teala bir iyiliğe karşılık 10 mislini vermiştir. Buna göre Ramazan ayı orucu 10 aya, Ramazan bayramından sonra tutulan 6 gün oruç ise senenin tamamına denktir. İbni Huzeyme radıyallahu anh'ın rivayeti ise şöyledir: Ramazan ayı orucu 10 aya, Ramazan'dan sonra tutulan 6 gün oruç ise 2 aya denktir. Bu bir senelik oruç demektir. Şevval orucunun faydalarından birisi de Ramazan ayında tutulan farz oruçta meydana gelen kusur ve noksanlıkları telafi etmesidir. Öyle ki hiçbir oruçlu, orucuna aksi yönde tesir eden kusur ve günah işlemiş olmaktan uzak değildir. Bilindiği üzere kıyamet günü farz ibadetlerde meydana gelmiş kusur ve noksanlıklar nafile ibadetlerle telafi edilecektir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu konuda şöyle buyurmuştur: Şüphesiz ki insanların kıyamet günü amellerinden hesaba çekileceği ilk şey namazdır. Rabbimiz Azze ve Celle bildiği halde meleklerine şöyle buyurur: Kulumun farz namazına bakın, tam ve doğru olarak mı yoksa noksan olarak mı kılmıştır? Eğer tam ve doğru olarak kılmışsa kendisi için tam kılmış olarak yazılır. Yok eğer namazından bir şeyi noksan olarak kılmışsa, kulumun nafile namazları var mı ona bakın. Eğer nafile namazları varsa, kulumun noksan olan farz namazını nafile olan namazıyla tamamlayın. Sonra diğer amelleri de noksan olarak yapmışsa, o ameller de nafile amellerle tamamlanır.
Ali İmran Sure-i Celilesinde Cenab-ı Allah, Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 23 senelik peygamberlik hayatıyla tefsir edildi. Dolayısıyla Allah Resulü'nün gönül dokusundan hisse almadan, onun ahlakıyla ahlaklanmadan, onun sünnetine tabi olmadan Kur'an'ı anlamak da yaşamak da mümkün değildir. Nitekim namaz, oruç, zekat ve hac gibi İslam'ın rüknü olan ibadetlerin bütün tafsilatı hadis-i şeriflerde ve Allah Resulü'nün tatbikatında bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim namaz vakitlerini, rekatlarını, namazın rükünlerini ve namazı bozan şeyleri bildirmemiş. Bunu tamamen Peygamber Efendimizin sünnetine bırakmıştır. Efendimizin hayatından verilen örneklerle şunu net bir şekilde anlıyoruz ki, Efendimizin sünnetinden kopmayan, Allahu Teala'ya sımsıkı bağlarla bağlanmış ve gerçek kurtuluşa erdirileceklerinde ta kendileridir.